Korucuk köyünde akşam oldu. Köyün işi bitti. Sera toplandı, bağ kırıldı. Akşam oldu. Akşam yemeği yendi. Artık rahat rahat yaprakları basma zamanı. Eminim şu an Türkiye'de beni izleyen annelerim, teyzelerim iç geçiriyor bu yaprakları görünce, değil mi? Öyle güzel görünüyorlar ki ah ah keşke o yapraklar bende olaydı şimdi diyen bir sürü teyzem var.
Evet.
Annem var, kardeşim var. Şimdi burada e, Tokat usulü bir yaprak basımı olacak.
Evet.
Bir de benim e, çekimde Nuray ablaya bahsettiğim, <laughs> çok biliyormuşum da iş öğretiyormuşum gibi oluyor.
Yok estağfurullah.
Biraz hakkınızı helal edin.
Yok canım, ne demek.
<laughs> Ay, çok gezen mi bilir, çok
Biz de öğrenmiş oluruz onu. Ee,
Çok
okuyan mı bilir
evet
gezen bilir.
derler ya.
çok gezen bilir.
Gezen bilir.
Aynen, geze geze her şeyi öğrendi. Benden aslında iyi bir ev hanımı olur artık, değil mi Nuray abla?
Olur olur.
Kesinlikle.
Evet, ben sana diyorum işte. <laughs> Artık nasip hayırlısı olsun.
<laughs> Ay ya, nasip, nasip. Aynen öyle Nuray abla. Şimdi Tokat'ın yaprağı meşhur. Nuray ablaya dedim ki yaprakları basalım dedim. O da dedi ki vallahi ben basmam. Benim kocam basıyor dedi.
Evet.
Şaşırdım.
Güçlüce b- sıkı basım yapıyor çünkü. Biz öyle gevşek basım yapmıyoruz. Sıkı basım.
Nasıl yani Nuray abla?
Yani ne bileyim, şuna bir gevşek bassan, su doldursan, bunu ben e, kapatınca yukarı kalkıyor.
Ağzını kapatınca yukarı kalkıyor.
dört kilo anca gelir. Ama biz sıkı basım yaptığımız için beş kiloyu geçiyor.
En az beş kilo.
Niye sen onun gibi bastıramıyor musun? Ne var yani?
Yok, e, bayan gücüyle erkek gücü bir olur mu?
Olmaz tabii de yani.
Ha, ama sıkı basıyor işte o.
Ha, iyi öğretmişsin bak Emin abiye vallahi.
Evet.
Evet.
Ben
Emin abi nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür. Sizler nasılsınız?
Vallahi ben de iyiyim. Anadolu'da her işi yapan abimi gördüm de.
Evet.
Yaprak basan abi ilk <laughs> defa görüyorum.
Yo yo var var var. Ya, <laughs> yaprak. <laughs> Genelde e, yapıyorlar.
Anadolu'da abilerim, amcalarım gerçekten genelde eşlerine hep yardımcı olurlar.
Tabii tabii tabii.
Bağda, bahçede, aynen hayvancılıkta, ev işlerinde.
Hayat müşterek. Kesinlikle.
Hani eşime bulaşık yıkıyorum diyen amcalarım oldu, yemek yapıyorum diyen teyze, amcalarım oldu, abilerim oldu.
Kesinlikle. Olabilir. Olur. Tabii.
Ama eşime yaprak basıyorum diyen ilk defa bir abiyle karşılaşıyorum vallahi.
Doğrudur.
Seni tebrik ediyorum abi.
<laughs> Doğrudur. Teşekkür ediyorum. Bir
Aynen o Hülya Avşar, sen Kadir İnanır.
tamam.
Cüneyt Arkın ol.
<laughs> Yok, gözlerimiz tutmaz.
Cüneyt Arkın vallahi.
Kadir İnanır olalım.
Öyle mi? O zaman Tarık Akan olsun.
Tabii. O da, o da boy kurtarmaz.
Öyle mi? <laughs> Sana da adam beğendiremiyoruz Emine abi.
<laughs> O, ha, ne, ne, ne uygun
Kime benziyorsun sence?
bence bence sen sen ol.
görürseniz tamam. Ben ben olayım, evet.
Öyle mi? Ha, Hülya konuştu.
He. Şimdi şu yani eşime yardımdan ziyade biz buna en az beş kilo yaprak basmamız lazım yani.
Bence sen sen ol. Ay, hak geçmesin diye.
Ki rahat olalım.
Hak geçmesin. Biz bunu beş kilo diye satıyorsak beş kilo içinde yaprak olması lazım.
Yani he. Evet. Eşim yapsa buna dört kilo anca
Hmm.
Ha, yani ben niye hakta kalayım?
basabilir. Ama ben en az beş kilo doldurmak zorundayım yani.
Tamam, şimdi yapılışını bir anlatalım.
Evet.
Basma kısmına sana gelelim.
Evet. Tamam.
Nuray ablacığım, bu Tokat usulü yapraklar.
Efendim. Evet, topladık.
Anlattığın gibi topladın, haşladın.
Haşladık. Haşlamasını yaptık. Soğuttuk.
Peki, peki haşlama kaç dakika oluyor?
Haşlama yani biz e, haşlarız işimiz olduğu için üstünü kapatırız, işimizi gider görürüz. Yani bir saat hemen soğumaz hava sıcak olduğu için.
Hı hı.
O soğuduktan sonra basmayı yaparız.
Yani şunu leğene, leğene döşeriz.
Soğuyacak. E,
Şimdi bu, şimdi bu leğen diyelim.
Evet.
he, haşladık.
Bunun üstüne kaynar suyu döktün.
Sıcak suyla. Evet.
Tuzlu su, tuzlu kaynamış su.
Ha. Tuz hiç dökmüyor muyuz?
Döküyoruz da ister dök ister dökme. O su tuzlu olduğu için ha, onunla haşlarız. Basarken yine bol tuzla basarız.
Hı, anladım.
Dinlendiririz bir saat. Ondan.
Tamam, bir saat dinlendi.
Evet.
Ondan sonra sularını sıktın.
Soğuyor. Getirdik buraya.
Tamam.
Şimdi bidona basacağız.
Şimdi nasıl basacağız Emin abicim?
Önce altına tuz. Yani yaprağı saklayan tuzdur.
Tuzunu atar.
Tabanına tuzu atıyoruz.
Doğru. Kaya tuzu olacak.
Ka- evet, kalın tuz olacak.
Kesinlikle. Evet.
Sonra bunları alıyoruz.
Evet canlarım, hazır mısınız? Bir Anadolu beyefendisi, bilge beyefendisi yaprak basıyor Tokat'ta. Hazırsak Emin abimiz yaprak basmaya başlasın.
Evet, başlayalım.
Buyurun efendim.
Sen buradan geç.
Hı. Böyle sıkı sıkı mı olacak Emin abi?
Tabii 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 tabii.
Bak biz bunun suyunu böyle bir sıkarız.
Bak şöyle. Önce suyunu sıkarız, su olmasın.
Önce suyu, su olmasın.
Niye?
Üstüne su gelsin. Basılmaz yoksa e, yaprak azalır.
He. Ana bunlara bak kız, nasıl çalışıyorlar vallahi vızır vızır maşallah maşallah. Te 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 te. Hı hı. Oh oh iştahım geldi vallahi. Bu yapraklardan da ne güzel sarma olur değil mi?
Evet, afiyetle yersiniz inşallah.
Şimdi arasına giden buradan kalın tuzumuzu alıyoruz.
Bolca tuz.
Ha bir daha.
Bak böyle her tarafına
Evet.
Evet.
seperek.
Oh oh oh. Ay nasıl basıyor gerçekten.
Ya işte öyle.
Sıkı sıkı ha.
Kesinlikle suyuyla gevşek
Böyle katlaya katlaya.
Tabii tabii.
yapsanız beş kiloyu aldıramazsınız. Onu beş kilo diye de alsanız yani bizim de içimiz rahat etmez mesela. Başka birine öyle. Evimize nasıl basıyorsak aynı şekil.
Daire çiziyor içinde bak.
Evet.
Evet, ortaya da koyuyor. Tam ortasına da getiriyor.
Emin abi bir türkü çığır ya.
Ben anlamam.
Neden?
Hadi türkü senden olsun.
Kadir İnanır şarkı söylediğini duydun mu hiç?
<laughs>
Hadi senden olsun bir türkü.
Evet, şarkı sana yakışıyor.
Akıllıcaydı.
Sana yakışıyor.
Sana yakışıyor.
Ha. Ne söyleyeyim abi?
Bağa girdim üzüme.
Hadi ya.
Çubuk değdi gözüme.
Olmaz mı?
Sonra?
Orası gerisini unuttum vallahi.
Unuttun mu? Hülya'mın da sesi güzel. Hülya derdini söyle Hülya, neden böyle Hülya, derdini söyle Hülya. İlk sırayı Emin abi aldı, ikinci sıra benim olacak efendim. Bakalım ben yaprak sarmasını ne kadar da saracağım. Basacağım pardon. Emin abi sanki sen benden hızlı basacak mısın gibi.
Tabii.
Evet. Bir de bu işlemsiz, hem bütün işi hallolmuş oldu.
İyice yap, hepsini aldırabilir.
Bunların hepsi bunun içine sığar mı?
Sığacak büyük bir ihtimal.
Sığdıracak.
Sığdıracağız ha. Hadi ya.
Bakalım. Şurayı iyice şey yap.
Bakalım.
Hı.
Bizim zile usulü budur. Zile'de böyle yaprak basılır.
Su ne olacak peki içinde kalan?
Üstüne dökeceğiz.
O kalıyor.
Üstüne dökebiliriz.
Onca bir şey olur.
Şimdi suyuyla koysak aldıramayız.
Ha. Şimdi bu yaprak basımına hiç su koymayacak mıyız?
Yok.
Şu, şu anda kendisi suyunu salar. Sonradan bunun suyuna bakacaksınız.
Hı.
Susuz kalmasın, tuzlu su yapıp üzerine tekrardan bir tuz sepiyorsunuz.
Aman çok tuzlu olur o zaman da abla.
Ama onu işte erken çıkartıyorsun, ılık suda tuzunu aldırıyorsun, akşamdan çıkar. iki üç kere değiş, sabah yine tekrar değiş suyunu.
O zaman suyu gidiyor ha, tuzu gidiyor.
Tuzu gidiyor, evet. Tuzu olmuyor.
Gördün mü Bahar Hanım?
Vallahi gördüm abi, şok oluyorum şu an.
Aynısını, aynısını sen yapacaksın.
<laughs>
Bize öğreteceksin.
Olur.
Bu zile usulü.
Bu suyu ona, bu suyu ona süzdürelim.
Biraz daha tuz atıyoruz.
Hmm.
Evet, bunu süzdürelim mi ona, sonra mı süzdürelim?
Yok, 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 yok. Hiç bunu kapatmadı.
Örtülmez ki, çok koydum.
Altını tut.
Çok koydum.
Bırak şimdi.
Ay gerçekten bunu basmak sorunmuş ya.
Evet, bu beş kilodan aşağı gelmez.
Gelmez mi?
Kesinlikle.
Aa, vallahi helal olsun.
Evet.
Bravo. Emin abimi alkışlıyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Gerçekten bravo. Hakikaten güç lazımmış ya.
Kesinlikle, kesinlikle.
Aynen, sıra bende mi? Şimdi kızlar durun.
Evet, şimdi aynı performansı sizden bekliyoruz Bahar Hanım.
Durun.
Buyurun.
Bakalım. Evet, Manisa'da öğrendiğim usulle yaprak nasıl basılır? Şu tepsiyi şöyle önümüze alalım ablacığım. Bu tepsiyi alalım. Bu sizin Tokat usulünüz.
Tamam.
Bekle o tarafa aldım.
Benim öğrendiğim, bildiğim kısım bakalım nasıl olacak. Susuz. <laughs> Kuru kuru. Bakalım Tokat yaprağı nasıl olacak. Şöyle bir göstereyim ben. Ay. Oh Allah'ım, şu güzelliğe bakın. Mis gibi Tokat yaprağı. Tüm hanımların içi gidiyor şu an vallahi. Ay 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 ay. Oh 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 oh. Gel gel Tokat'ın yaprağına gel.
Gel.
Ağzım sulanıyor vallahi söylerken. Sarılmış da yiyor gibiyim. Gel gel Tokat'ın meşhur asma yapraklarına gel dedikten sonra yaprakları basıyoruz. Şimdi bana yardımcı ol, olur mu abi?
Evet. Tabii, tabii efendim.
Bismillahirrahmanirrahim. Şu ortamızı bir açalım. Şu desteleri bir düzenli düzenli koyalım. Heh, açtık. Koy abicim buraya.
Buyur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tuzu da bu tarafa ver.
Tuz bende dursun.
Tuzumuzu da ver abi. Tuz sende kalsın.
Tamam, tuz bende kalsın.
Ellerimi yıkadım. Temiz. Şimdi yaprağımızı basıyoruz.
Altına bir tuz atacağım mı?
Evet, tuz atacağız. Şimdi Kuru kuru bu yaprakları bastıktan sonra siz hiç bilmiyorsunuz değil mi bu yöntemi?
Ben yapmadım. Ben hiç bilmiyorum.
Biz yap.
Vallahi bir bakmak lazım bu yapraklar nasıl oluyor. Peki bu e, şu bastığımızı hemen açıp yiyebilir miyiz?
Evet, bizim bastığımızı, bizimkini, bizimkini demiyor
Hayır, suda bekletiriz biraz. Tuzu.
Hı hı, sizinkini.
musun? Onu suyu tuzunu aldıktan yani ıslayıp tuzunu aldıktan sonra hemen sarabiliyorsun. Ama bunu haşla.
Kaç gün beklemesi lazım?
Hiç bekletme. Anında.
Bir saat suda beklesin yani, tuzunu bıraksın.
Ha.
Kullanabilirsin, sarabilirsin yani.
Yani o e, kendi kendine şey yapıyor ya, e, tuzla e, salamura oluyor ya.
Evet.
Evet.
Hani o salamura olma süreci var mı bidonda?
Yok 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 hiçbir şey.
Onu o an pişireceksen hiç gerek yok. Haşladığın anda sarabilirsin.
Ha, bu kapak ne zaman açılabilir?
Bu kapağı istersen e, beklet, kışın ortasında aç.
Hemen açabilirsin.
İstersen yarın aç.
Açar istersen yarın aç.
Anladım.
Yarın aç.
Ama bu benim dediğimi on beş gün yirmi gün açmaman
Aa, açamazsın.
Yani açtığın zaman yine bu şekilde yalnız tuzlu olur.
lazım.
Tuzunu eritmek için e, biraz bekle, suda bekletmen gerekiyor.
Bir bakayım abi tadına.
Böyle tuzludur yani.
Tuzludur şimdi.
Hı. Oh, oh, oh. Evet, gerçekten tuzlu.
Çünkü bunu saklayan tuzdur.
Doğru.
Evet, koruyan su, tuz.
Şimdi benim öğrendiğim usulle yaprak nasıl basılır gösteriyorum abla.
Hı.
Bir kusurum olursa affedin. Bismillahirrahmanirrahim. Bir avuç tuzumuzu aldık. Benim elim değil, Fatma anamızın eli olsun inşallah.
İnşallah.
Fatma anamızın eli olsun.
İnşallah.
Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Abi, bunu ben sen gibi gene bastıramam tabii.
Buyur. Beş kilo getireceksin işte Bahar Hanım.
Böyle aldık, bastırdık.
Hı.
Şunu da aldık böyle katlı katlı. Buradan aldık. Böyle koyduk. Annem diyecek ki benimkisi kız oldu da, hanım oldu da. Bak yaprak basıyor.
Ama beceriklisin maşallah yani.
Ya.
Vallahi.
Ee, Anadolu'da teyzelerim yetiştiriyor beni. Ben nasıl becerikli olmam?
Doğru, doğru, doğru. Maşallah, maşallah.
Emine abi.
Yoruldun gibi sesin çıkmıyor.
Evet.
Şu an konsantre bir şekilde yaprak basıyorum Nuray ablacığım. Lütfen konsantrasyonumu bozma aşkım.
Bozmayalım.
Evet, son aşamamız, ağzına tekrar tuzumuzu koyduk. Sıkı sıkı bastık. Beğendin mi Emin abi?
Çok iyi de bu kolay sistem yani.
Bu siz inşallah yani iyi olur.
Tabii kolay.
Evet, eğer e, bir şey olmuyorsa bu da yapılabilir.
Aynen, bunu bir deneyin.
Evet.
Ben bunu götürüyorum eve vallahi.
Deneme. Tamam, sen götüreceksin.
Bu kadar bileklerimle yorum.
<laughs> Bu kadar emek verdin tabii götüreceksin yani.
<laughs> Ama size bilgisini vereceğim. Gerçekten güzel olacağına eminim.
O da evet inşallah bir ama sıcak su koymayacak mısın? Soğuk su.
Hayır, soğuk su. Musluktan soğuk su, o kireçli suyu yiyip on beş yirmi gün beklemesi lazım.
Ha, beklemesi lazım.
Belki de bir ay, evet. Bir ay bekleyecek.
He.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.